Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, haftanın ilk günlerinde Ay Oğlak Burcu'nda ilerlerken maddi konular sizi meşgul edebilir. Parayla ilgili konularla, bütçe ve hesaplarla uğraşabilirsiniz veya bazı harcamalar yapmanız, alışverişler yapmanız gerekebilir. Hafta ortasından itibaren Ay Kova Burcu'na geçecek. Seyahate çıkabilirsiniz. Yakın çevreniz, kardeşler, akrabalar, arkadaşlarla olan ilişkileriniz güçlenebilir bu dönemde. Hafta sonunda Ay Balık burcunda ilerlerken biraz daha evde zaman geçirmek, dinlenmek için uygun şartlar altında olacaksınız ve aileyle ilişkiler de bu hafta sonunda özellikle sizin için biraz daha yoğun olabilir. Evet, bu hafta enerji gezegenimiz Mars ayın yirmi beşinde Aslan Burcu'ndan ayrılıp Başak Burcu'na geçecek. on iki Kasım'a kadar Mars Başak Burcu'nda. Özellikle enerjinizi, motivasyonunuzu kariyerinizle ilgili konulara yönlendireceksiniz. Yoğun bir dönem olacak sizin için, ancak kariyer konusunda da oldukça aktif olacağınız bir dönemde olacaksınız. Güneş Terazi burcuna geçecek ayın yirmi üçünde. Bir ay boyunca Güneş Terazi burcunda arkadaşlarınızı ve grup çalışmalarını öne çıkaracak. Çok daha fazla sosyal ortam içerisinde olabilirsiniz ve arkadaş ilişkileriyle ilgili burada daha keyifli gelişmeler gündemde olabilir. Hafta sonunda burcunuzda ilerleyen Satürn ve Başak Burcu'ndaki Mars arasında kare açı var. Özellikle doğum gününüz Kasım ayının yirmi üçü ve yirmi beşi arasındaysa biraz daha sizi etkileyebilir bu açı. Kendinize daha dikkat edin, dinlenmeye çalışın, sağlığınıza özen gösterin. Eğer engellenen, kısıtlanan konular varsa şartları çok fazla zorlamamaya çalışın sevgili yaylar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz